Sayın Rektörüm, rektör yardımcılarım, değerli GenKök araştırmacıları ve GenKök personeli, sizleri saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi üç yılı ki bu Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılı, bu yılın bizlere, üniversitemize ve ülkemize hayırlara vesile olmasını ve sağlıklı, sıhhatli bir yıl tamamlaması dileğiyle sunumumu yapmak istiyorum. GenKök aslına bakarsanız Kayseri'deki diğer kurumlara çok benzer olarak bir hayırsever devlet ve üniversite işbirliği ile yapılan bir kurum. Ve alt içinde birçok birimi ifade ediyor. Yani sadece genom ve kök hücre biriminden değil ama burada da gördüğünüz gibi e, hipoksi laboratuvarları, e, moleküler mikrobiyoloji, bitki, biyoinformatik gibi birçok alanları içeren bir e, kavram.
Öncelikle hazırına saygılarımı sunmak istiyorum. Ee, öncelikle sizlerle beraber olduğum için çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Ee, gerçekten GenKök bizim çok önemli, hatta en önemli araştırma merkezlerimizden ki ben e, buranın ilk kuruluş aşamasında e, hocam herhalde yapı işlerindeydi Oktay hocam, ben öyle hatırlıyorum. Orada görevliydi. Ben de bu binanın projesini yapan hoca olarak karşınızdayım aynı zamanda. Ee, sağ olsun Fahrettin Keleştemir hocamızın e, üniversitemize koymuş olduğu önceki dönemlerde rektörümüz, hem de iki dönem rektörlük yapmıştır kendisi. Hakikaten bizim e, ne kadar e, hocamıza karşı teşekkür etsek azdır. Evet, GenKök geldiğimiz noktada e, hocam güzel anlattı. E, özellikle Ar-Ge boyutunda, öğrenci faaliyetleri boyutunda çok güzel şeyler ortaya koyduklarını ifade etti. E, biz bu konularda neler yapabiliriz? E, öncelikle yapacaklarımız aslında sizlerin memnuniyetinizin daha yüksek olması bizim için çok önemli. Bununla ilgili olarak da tabii ki zaman içerisinde biz yine beraber olmak, bu birlikteliği yılda bir kere değil daha sık olarak bir araya gelip konuşmak istiyoruz.
Yöneticilerimizle bunları değerlendirmek istiyoruz ve bunları yaparken de e, gerçekten sizlerin e, bu alanda daha etkin çalışmalar ortaya koymanız için projelendirmelerde, bilimsel araştırma projelerinden tutun da işin TÜBİTAK boyutunda, Avrupa Birliği projeleri anlamında. Çünkü e, bence GenKök bu alanda en etkili projeyi ortaya koyacak birimlerimizin başında geliyor.
Kuruluş burası aslında. Ondan sonra hocam <laughs> ve birçok hayvan türü var aslında. Hızlı bir şekilde devam ediyor. Celalettin de bizim e, hayvan bakıcımız, teknisyenimiz, buradaki bütün işler.
Mesela şeyde de hocam, arıtmada da yaptığımız işlerde de öyledir. Mesela farklı mikroorganizmalarla bunları çalışıyoruz ya mesela. O mikroorganizma mesela e, tekstil atık suyunda çalışıyoruz.
Hı hı.
O tekstile adapte olur. Daha öncesinde onu biz aşı yapıp ona adapte haline getiririz. Özellikler ne istiyorsa onu yaparız. Ondan sonra o tekstilde çalışmaya başlar.
Evet, evet, aynen.
Sonra bir kağıt için e, bunu yaparız ama mesela onu şu anda benim kafamdaki şeylerden biri o.